Romanlara konu olmuştur. Niye? Çünkü verem hastalığının çaresi o yıllarda yoktu. İnsanlar ölüyorlardı. Bugün kanser de tedavisi zor bir hastalık. Siz bunu anlatıyorsunuz. Ve bunu anlatırken tedavisinden bahsediyorsunuz. Acaba diyorum ben kendi kendime Nesrin Hanım, o yeni mekandaki yabancılığınızı biraz daha mı geriye çekseniz? Yani amacınız hastalığımı anlatmak olsun. Zaten orada bir şeyden bahsediyorsunuz. Birbirini seven iki insanın ayrılmasından da bahsediyorsunuz. Bu da çok önemli. Çünkü hastalık sırasında insanların en çok destek ihtiyacı hissettiği durumlar var. Şimdi bu duyguları daha iyi işlediğinizde bu hikaye harika olabilir bana göre.
Şimdi şöyle bir şey, bu olayı ben yaşadım. 4. evre kanserdim. Memem alındı. Ölümle yüzleştim. Ve bu arada da eşim tarafından terk edildim. Yanımda olmadı. Yıllarca yurt dışında beraber olduğum insan. Onun için yurt dışına çıktım. Da bir sürü ülkede bulundum ben. Bir daha üniversite okudum. Ama sonuçta Avrupa'da da bulundum, Amerika'da da, Kanada'da da. Yani ve kanseri de orada başladı, burada da devam etti. Sonrasında bir daha yaşadım. Bu anlattığım olaydan sonrasında bir daha yaşadım. Ya bilemiyorum, ben sadece öylesine yazdım bir şekilde, hani belki haklısınız. Belki onun üzerinde daha fazla durmam gerekiyor veya insana çevirmem gerekiyor. İnsan ağzıyla onu da bilemiyorum. Onu da belki ya bu şekilde denedim, olur veya olmaz. İnceleyeceğim ben ona. Daha dikkatli bakacağım ama örneklerini gördüm yani ben hayvanların insan gibi duygularının anlatıldığı, şey yapıldığı öyküler çok okudum.
Evet.
Çocukluğumda da hani erişkinliğimde de okudum. Bir tarz da aynı zamanda. Bir tarz da yani.
Evet.
Mesela Mevlana bunu uygulamış. İlk dünyada bir başlangıcı da var. O kitabın ismini hatırlamıyorum da şu anda hani o kitabı da bulmuştum.
Evet.
İlk geçmişten.
Şimdi, Nesrin Hanım,
Belki hatam o, bilemiyorum.
Yok, hata olarak bakmayın. Öykü böyledir. Yani ben size daha önce söylemiştim arkadaşlar. Ben kendi kaldığım köyün, doğduğum köyün hikayesini yazmak istedim. 10 sene sürdü.
Oturtana kadar. Bir göç hikayem var, size göndereceğim. O da Antakya'da yaşanan bir göçtür bir dönem. Onun hikayesini yazmak da çok uzun zaman aldı. Yani sembolleri bulmak, göçü nasıl yazarım çok vurucu bir şekilde ve kısa bir şekilde dediğinizde bayağı bir iş o. Yani ben sizin bu hikayeyi çok daha iyi işleyeceğinizi düşünüyorum Nesrin Hanım. Neden bunu düşünüyorum onu söyleyeyim. Çünkü siz bu hikayeyi yaşamışsınız. Yaşayan birinin yazması yaşamayan birinin yazmasından çok daha iyidir.
Evet, yaşadım, birebir ölümle yüzleştim. Yani çok ağır kemo terapi süreci geçirdim.
Bu ölümün, evet.
Yani saçlarım döküldü, tırnak altlarım bile siyahlaştı.
Evet. Yani evet, bunu yaşadıysanız.
Yaşadım, bir organımı da kaybettim.
Evet.
Bir organımı kaybettim.
Evet.
Kontroldeyim. Yani gene çıkabilir. 2 kere çıktı zaten. Yani ileriki aşamalarda da çıkabilir. Ve bu arada yani dediğim gibi büyük kayıp yaşadım o anda da. Bunları yaşarken. Daha farklı şeyler de yaşadım da ben burada yansıtmadım.
Evet.
Bu öyküde yansıtmadım.
Bence bunu bir daha yazmanızı rica ediyorum sizden. Güzel bir öykü olacağını düşünüyorum.
Tamam. Denerim. Bir de insan olarak belki insan şeyiyle, hani gözüyle o şekilde yazmayı denerim bir de.
Evet. Evet, evet. Evet. Bence çok daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Pekala arkadaşlar. Şimdi Sabahattin Ali'ye geçelim mi? İster misiniz?